Canlar merhabalar. Herkese günaydınlar. Hava biraz sert. Ama açık bir hava var. Martılar ve gökyüzü ve bulutlar. Bunlar bizim hedefteki kuşlarımız. Çoğunluğusu Rize'den gelen kuşlar. Rize, Rize'den gelen kuşlar. Ama bugünkü videomuzun sebebi, mevzu bahis konu, çok özel kuşlar getirdim size. Çok özel kuşlar getirdim. İnşallah beğenirsiniz. İnanın Türkiye'de çok az. Sayısı çok az. Bu kuşlarımız da çok özel. Bunların hepsi de tabii e, profesyonel sporcu kuşlar. Getirdiğim kuşları göstereyim arkadaşlar size. Bakın size Çorum'dan, Çorum Kargı'dan kuşlar getirdim. Bakın arka tepe sütbeyaz Çorumlar. Govala rengi Çorumlar. Arap Çorumlar. Çok güzel, çok hoş kuşlar getirdim. İnşallah beğenmişsinizdir. İsteyen olursa bunlardan da sahiplendiririz. Bunların takım fiyatları iki bin lira arkadaşlar. İnanın çok özel. Bulamazsınız yani, yok. Bunları da yakında, şu anda kanatları bantlı, dışarı alıştıracağız bunları da yakında. Orijinal renkler. Govala renkleri. Siyah beyaz renk. İnşallah beğenmişsinizdir. Bunlardan iki üç takım bunlardan iki üç takım sahiplendireceğim arkadaşlar. Abiler. Yok arkadaşlar, Türkiye'de yok. İnşallah beğenmişsinizdir bu kuşlarımızı da. Güzelliklerini. Gece geldiler sabaha karşı. Çorum Kargı'dan getirttirdim bunları. Bu güzellikleri. Onları da yakında alıştıracağız dışarı. Aha. Bir tanesi cesaret etti çıktı. Arkadaşlar videoyu benim kapatmam lazım. Çünkü bunlar sağa sola dağılıyor. İlk defa dışarı çıktılar. Fırladılar gittiler. Kanatlar bantlı oldukları halde çok güçlüler. Yapmayın çocuklar. Üzmeyin beni. Gelir gelmez kaçarsanız kahrolurum. Ağacın üstünde var orada bir tane şu anda. Gel.
Gel yavruş buraya gel. Üzme beni gel. Oğlum ne ayaksınız lan siz, fırladınız gittiniz. Ayıp ya. Daha ilk defa burada dışarı çıktılar. Belki işlerinden, işlerinden gençler de var. Belki dünyayı ilk defa görenler de vardır. Bir tanesi orada ağacın üstünde. Aha girdi, gir, bir tanesi geri. Hadi akıllı kuşlarım, hadi yormayın beni. Heh, sen de girdi. Allah Allah, ne acayip kuş lan bunlar. Ne akıllı kuşlarmış bunlar. O da girdi geri. Enteresan. Hayatımda ilk defa böyle bir şeye, böyle bir muhabbete tanıklık ediyorum. Videoyu kapatıyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Lütfen beğenin arkadaşlar. Bakın te nerelerden nerelerden sizler görün diye ne kuşlar getiriyoruz. Her gün değişik kuşlar. Satış videosu dahi olsa maksat değişik kuşları, değişik canları size göstermek. Siz de bu emeklerimizin karşılığını verin lütfen. Bize beğenilerinizle destek olun.